Ne rezillik ya. Bak şimdi bak, bak şimdi bak. <laughs>
Senin sondaki gülüşe bak.
O şuradaki gül atışımı gördün mü sen? Gül atışımı. Gül atışıma bak şimdi bak bak. Bak şimdi gül atışıma bak, elimle bak. Bak. <laughs> Nasıl ya? Bu nasıl bir video ya? Bu nasıl yaptık? Bu da hala gitar çalıyor da. Işık da değişmiş. Bu var ya hayatım boyunca yaptığım en kötü videolardan biri.
Kanka. Kanka biz enleri yaşıyoruz. Ya en iyisi olacak ya da en kötüsü.
En, yani evet evet bu arada. Tam olarak mottomuz o sanırım. Ya en iyisi ya en kötüsü. <laughs>
Kanka yani ne bileyim.
Ay çok kötü. Ay çok kötü. İşeyeceğim valla.
Ya.
Şuracıkta. <laughs> Böyle bir şey arkadaşlar. Bu da bunu zaten bilenler vardı da bilenler o saatten sonra hafıza kaybı yaşadığı için unuttu. <laughs> Yani videoyu izledikten sonra. Mükemmel de Okan Bey yazmışlar. Tabii tabii.
Arkadaşlar orada ben gayet ekspresyonist bir şekilde çalıştım. O herkesin anlayacağı bir şey değil yani.
Evet. <laughs> Sözcü kelimeyi anlamadık zaten.
<laughs> Değil mi? Ben bile anlamamışım, söyleyemiyorum.
Onu da anlamadık zaten. Kelimenin anlamını sorsam kim bilir neler çıkacak.
Ben de bilmiyorum. Salladım zaten.
<laughs> Explorist ne?
Ekspresyonizm kanka, dışa vurumculuk.
<laughs> Evet. Çok dışa vurmuşuz doğru.
Bütün içimizi dışa vurduk.
Allah'tan dışa vurduk. İçimize vursaydık ne olurdu?
Bir de yeni tanışıyorduk ya kanka, ben böyle şey yapıyordum. Sen de hani olacak mı olmayacak mı endişen var diye böyle.
Sonra telefondan çektim arkadaşlar videoyu tekrardan.
Kanka ben videocu değilim sonuçta yani. Sen de niye güvendiysen.
Sen niye güven veriyorsun oğlum?
Ne bileyim.
Neyse bu konuyu kapatıyoruz. Yoksa bu konu bitmez. Şimdi birilerini daha alıyorum. Alıyorum vallahi. Böyle şimdi bir sayı söylüyorum. Sayı söylüyorum. Hazır mısın? Oh, <laughs> what the fuck? Ne oluyor?
Kanka bir ayak mayak bir şey yok mu yapabileceğin?
Kanka bizde her ayak var, bir şunun ayağı yok ya.
Nasıl yok? Şurada ayak var işte.
Ha tamam oldu. Oraya yetişmiyor. Evet.
Şuraya koy.
Aa sinirli dayı, sinirli dayı. Lütfen gelsin sinirli dayı.
İlk bilen kaybeder.
Reis.
Cellat hoş geldin.
Hoş bulduk, ne haber? Nasıl gidiyor?
İyiyim, senden ne var kardeşim? Yayınımıza şeref verdin.
Vallahi iyiyiz, ne yapalım? Ee, bunun olacağını hiç düşünmezdim. Böyle bir şey olacağını ama oldu. Nasılsınız inşallah?
İyiyim. Çok teşekkür ederim güzel kardeşim benim. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Ee, sağ olun. Ee, bu birkaç videonu gördüm abi ben seni. Böyle
Evet.
yaptığım videolarını be- beğeniyorum. Az sonra seninle gülmeme yapacağız, tamam mı?
Beğeniyor musun cidden?
Gülmeme yarışı yapacağız. Ben seni güldürmeye çalışacağım, sen gülmeyeceksin, tamam mı?
Olur.
Tamam. Ama yok, tamam yok. Birlikte gülmeme yapalım.
Bence de bakışıyla gülen kaybeder.
Tamam.
Ben hayatta gülmem. Neyse sen ver gelsin.
Hayatta gülmez. Dur şimdi. Gel başlat mı? Dur tamam. Ama gözlerimin içine bak.
Bence birbirinizi güldürmeye çalışın. Şöyle.
Bu nasıl bir içişti ya Rabbil Alemin. Bunun bir tane daha fazlası var mı bu kızmanın? <laughs> Gözü çıktı ama. Ay çok kötüydü. Bunun bir üstü var mı dedim. Ve görmen lazımdı.
<laughs> Var var var.
Uh. Uh. Bu, bu kaç seviye bu? Bu ne kadar daha çok sinirlenebiliyorsunuz? Beş.
Kral ben şu anda gerçekten söylüyorum. E, üçe kadar bakış atıyorum. Dördüyle beşi bırakıyorum yani. Çok fazla sert yapmıyorum.
Hmm. Beş tane e, atış şey bakışınız var.
Aynen birden beşe kadar sert yapabiliyorum.
Yani çok, ben çok beğendim açıkçası.
Celo teşekkür ederim. Bu arada yayınımıza geldiğin için e,
Evet. Bekleyin şimdi, benim bir arkadaşım var, kendisi sanat eseri yapar. Her yaptığı işte sanat eseri çıkarır. Şimdi sizin bir e, fotoğrafınızı çizdi.
O ben miyim? Adamsın.
Şöyle bak. Bak böyle bakınca değil, böyle bakınca sihirli.
Ama yanakları kulakları da çizseydi tam olacaktı.
Hemen hemen kulak hemen.
İstersen bir vaziyet verelim, kulakları da çizsin.
Yok, sıkıntı yok.
O aklına kazıdı. Unutamaz ki.
Ama şu anda benim profildekini bir e, ressam arkadaşımız çizmiş.
Öyle mi? Ha senin profilde şey
Aynen, el yapımı.
uğraşmış. Bizim Doğukan daha pro... Naz çok teşekkür ederim. Bizim Doğukan e, yani eskiden bu hani e, aşıklar dervişler vardır ya hani böyle otururlar ağacın altına böyle bir ilham peri, bir şey bir peri gelir onlara böyle bir şey yapar. Hani onlar artık aşık olur hani saz çalmaya falan filan başlarlar. Dondu adam. Ha. E, öyle hani böyle ağacın altına otururlar bir böyle bir ermiş ererler böyle bir şey olurlar. Hani saz çalmaya. Doğukan da öyle. Doğukan bir gün oturuyor, otururken böyle resim çizmeye falan başlamış. Ee, sonra kurgu montaj falan yapmaya başlamış. Niye gülüyorsun Doğukan?
Video efektlerim çok
Video efekti, gül efekti.
Ara sokaktasın Doğukan abi hayran.
Evet, evet, evet. Evet, bir o, o bakışı alabilir miyiz? Bir, bir o bakışı alalım. <laughs> Aynısı. Bence iyi. Bence bu arada güzel.
Bro kaşları, kaşları, kaşları biraz abartmışsın.
karikatür ya.
Karikatür bu.
Abartı. <laughs> Ama
Yani gene de, gene de yani anlık çizdiği için, anlık çizdiği için güzel olmuş.
Güzel oldu. Vallahi size aldığınız için e, çok e, mutluluk duyuyorum.
Evet.
Çok güzel.
Ben de kardeşim benim. Seni ben e, severek izliyorum.
Yani çok teşekkür.
Teşekkür ediyorum sana ve Çetin'e e, ayrıca selamlar olsun.
Eyvallah. Çok sağ ol.
Her zaman beklerim.
Bak görüşmek üzere.
Son bir bakış atalım da kendimize gelelim.
<laughs> Bir Allah aşkına bir şey yap. Şöyle dur ya. Bir tane yukarı kaldırsana bir tane. Şöyle, hayır hayır öyle değil. Parmağını yukarı.
Baba benim burası var ya, ben zorla elimle götüm gireceğim.
Bak böyle yap. Sonra bunu böyle kaldırsana. Hayır öyle değil. Yukarıdan böyle parmağını şöyle kaldır.
Lan canım abi hayran bizimle dalga mı geçiyor?
<laughs> Çok iyi. Vallahi neşesin. Çok teşekkür ediyorum yayına katıldığın için.
Eyvallah kardeşim benim, görüşürüz.
Çok sağ olasın. Küçük Emrah yaptım adamı birden. Oo çok iyi değişeceğim.
kanka bu ne, niye düşüyor?
Kanka bu bir yeşil perde. Burasında başka bir uygulamanın yazısı yazdığı için.
He tamam dur onu o zaman niye tutsak?
Oo.
Ne yaptın lan?
<laughs> Gözüküyordu oğlum.
<laughs> Sormasam daha iyiydi.
<laughs> Yakıyordum bize. Dur kanka ben yapayım. <laughs>
Tamam.
Ay öyle. Naz, Naz hoş geldin Naz. Orada kız kim lan? Ne kızı? Doğukan var. Teğmen çok teşekkürler, hala gönderiyorsun. Bakıyorum. Vallahi billahi. Bir gün ne yapacağım biliyor musunuz? Bu bana şu an hediye atanlar var ya, onların arasından seçip alacağım ya birkaç tanesini böyle ekleyip diyeceğim ki aç yayın diyeceğim, muhabbet edeceğim. Ama sürekli gelenler öyle hemen bir iki tane atayım gideyim yok. Çapulcu çok teşekkürler. Lan ne zaman açtın? Ne kaçırdın bir yayın, Allah seni kahretmesin. Video bir dört.
Maşallah.
Video uçuşlarda. Şurada artı işareti var. Artı işareti tıklarsanız takip et yazar ya da. Ya Velo Yaren hoş geldin. Teşekkürler. Eymen hoş geldin. Çok sağ ol. Artı işareti var ya da takip et yazar. Oraya tıklayanların ismi ekranında kocaman mavi yazılarla yazıyor. Haberiniz olsun. Engin teşekkürler. Kimler tıklamış? Esin tıklamış. C C Yaren tıklamış. Adal tıklamış. Raşit tıklamış. Çok sağ ol. Ben videomu bir daha izleyeceğim ya. Tatlı. Evet, beşinci ayımız kutlu olsun. Cucum. Evet. Cellat efendim. Emirhan tıklamış. Sıla tıklamış. Görüyorum tıklayanları. Evet, başka mı alayım? Allah'ım inşallah. İnşallah gene böyle güzel şeyler olur, evet. Evet arkadaşlar, hazır mıyız? Söylüyorum sayıyı. altı iki dört altı. Bunu alamam. Bu kızla ben eskiden video çekmiştim.
Kim abi?
Şu kızla şu.
Ha.
Eskiden video çekmiştim. Şimdi alırsam diyecek ki eskiden video çekmiştik.
Şimdi de yayın yapıyoruz diyecek.
Evet.
<laughs> Ve bilgi veriyorum.
Level atlamış oluyor sürekli değil mi? Daha önceden yayını almıştın. Sonra nişanlandık. Arkadaşlar çok da şapmayın. Alsana onu. Niye alayım çocuğu manyak. Sonra kafayı yesinler değil mi? Evet bakıyorum. Yeniliyorum. Yeniledim. Ee, on bir. iki, dört, altı, sekiz.
dokuz, on, on bir. Allah bu dayı beni alırsa var ya bu akşam patlar. Benim kral gözlüğüm nerede? Oğlum ben Dragon Ball izlemeye
Yok, size bakıyorum işte. Ben kime
Ben girmem yok deyip reddetti. Ama girdikten sonra mı reddetti?
Sesi nasıl geldi?
Harbiden lan.
Siz duydunuz mu?
Yoksa biz kendimiz mi?
Ben girme yok yok Dedi gitti biri, bir şey gitti lan. Yayını mı hackledi? Dayı büyü yaptı lan.
Biri büyü yaptı ya.
<laughs> Dayı büyü yaptı.
<laughs> Girmeme büyüsü. Reddediliyorsun sürekli.
Ben girmek istemiyorum ya. Ne yaptın dayı? Büyü yaptı gitti lan adam. Bir de almadı da, bu böyle bir şey yok yani TikTok tarihinde olmadı böyle bir şey. Allah Allah. Fransızca şiir okuyan adam gibi. Biliyor musun sen onu?
Neyi?
Fransızca şiir okuyan adam.
Nasıl?
Bilmiyorum.